Öncelikle hepinize merhaba. İlk öncelikle Google kısmına Technic Launcher yazıyoruz. Gelen kısma Download the Technic Launcher yazıyor. Tıkladığımız yere Download'a tıklıyoruz. Buradan Windows kısmına tıklıyoruz. İndirmelerimize geldiğimizde Technic Launcher iniyor. Bunu yüklüyoruz. Technic Launcher'ımız yüklendikten sonra buraya hesabınızın adını ve şifresini yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra buna tıklayıp login'e tıklıyorsunuz. Geldikten sonra sıraya Modpack'e gelip buradan Counter Craft yazıyorsunuz. İlk baştaki çıkan şeye install diyorsunuz. İndikten sonra ise Delete Pack ve Play tuşu vardır. Play tuşuna basıyorsunuz. Ve açılıyor. Ve açıldıktan sonra ise böyle bir şey geliyor. Buradan ise oynayabilirsiniz. Arkadaşlarına eklemek için ise arkadaşlar Social Friends diyorsunuz ve buradan Add Friends'e tıkladıktan sonra arkadaşınızın ismini yazıyorsunuz. Sonra Send Request'e tıklayarak buradan kabul edebilirsiniz. Peki nasıl kabul edeceğiz diye sorarsanız buraya gelip burada sol tıklayıp Invite'a basıyorsunuz. Arkadaşlarınızla oynamak için ise multiplayer kısmına basıp onlar da sizin üstünüze gelip sol tıklayıp Join Party edecek. Bugünlük de bu kadardı. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.